Abi diyor ki tek diyor kafam kaldı.
İlk adımda etkili olan selden dolayı aracı su içinde kalan taksi şoförü uzun süre kurtarılmayı bekledi.
Tamam, ekip nerede peki? Mevkisi belli mi? Mevki belli mi? Mevki, ekibin mevkisi belli mi?
Edinilen bilgiye göre Samsun'da sabaha karşı etkili olan sağanak yağış sele neden oldu.
Almayalım. Tamam, orada beklesin. Beklesin orada o zaman.
Otogara yolcu götürüp geri dönen taksi şoförü Hasan Balcıoğlu ise selde mahsur kalarak bir süre aracın içinde kurtarılmayı bekledi.
Abi diyor ki tek diyor kafam kaldı diyor.
Orada beklesin. Beklesin orada o zaman.
Mısınız?
Görünüyor işte, görünen köy. Buyur. Başta mahsur kaldık. Yani bayağı bir çekildi, 50 santimden fazla çekildi.